Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Kral Lou'yu alacağız ve onunla birkaç maç atacağız. Bir de kutular falan açacağız işte. Haydi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geldik. İlk önce Brawl Pass'e gidelim. Brawl Pass. Ödüller. İlk önce bir Kral Lou'yu alalım. Kral Lou geldi. Çok güzel skin ya. Çok güzel yani. Şuna baksana. Hareketlere bak. Seçelim Kral Lou'yu. Nerede? Burada. Çok güzel ya. Şimdi Brawl Pass'ten büyük kutuyu açalım. 2 yazdı, bir şey çıkmadı. 3 yazması gerekiyor. Rozet paketini alayım. Ne çıktı? Rico, Bo, Tara. Hiç böyle bir kızgın emojisi çıkmıyor ya. Neyse. Şimdi şu mega kutuyu açacağız. Yazı gelmesini bekleyeceğim. Dokun yazısını. Gözlerimi kapattım. Bastım. Kaç yazdı? 2 yazdı ya. Bir şey çıkmadı. Bunları versem mi ki? Edgar'a vereceğim. Edgar maxlansın. Tamam, Edgar maxlandı. Leon'a vermeyeceğim. Bir de dükkanda ücretsiz ödülümüz var. Onu da alalım. Altın. Şunu da alalım. Leon da az kaldı. O da maxlanacak. Şimdi Kral Lou ile bir maça girelim. Tek hesaplaşmada. Bakalım atışlarına falan. Pek hatırlamıyorum atışlarını yani. Güzel ya. Mr. P'yi alsak. Ya senle uğraşamam ben. Çok kötü oynuyorum şu anda, biliyorum. Çok noob oynuyorum. Ulti basılmazdı orada ya. Arkadaşlar çok noob oynuyorum şu anda, biliyorum, ben de biliyorum. Ve öldük. O kadar noob oynadım ki. Bir maç daha girelim. Son maç. Bu nasıl bir harita?
Shelly ışınlandı. Şu iki kutuyu da alalım biz. Şunu da alalım. 8 kişi kaldı. Ortalara doğru bir girelim. Ne bu? Sadece ışınlanmak mı gerekiyor içeriye girmek için? Işınlayıcı burada. Şuradan giriliyor. Sen git. Ay ölmedi. Işınlandım. Gittin. Tamamdır. Şimdi biraz burada bekleyelim. Dynamike geldi. Ay bul geldi. Ya ama ya. Ah ölmedik, güzel. Dynamike beni durdurup bana vuracak. Durduramadı. Ne yapacağım ben burada? Sıkıştırdı. Ben buradan kurtulacağım. Kurtulurum böyle. Bul bana gelme ya. Beni orada Dynamike sıkıştırmasaydı birinci olurdum. %100. Çok güzel gözüküyor ya. Neyse arkadaşlar, genel olarak böyleydi. Sağlığınıza dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.